Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümüne devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızın ikisinde doğal sayılarla ilgili soruları çözmüştük. Bugün de doğal sayılarla işlemler konusundan çıkmış sorulara bakıyoruz ve başlıyoruz. Bu seride üç tane videomuz olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sorunları, sorularımızı öğreterek, anlatarak çözeceğiz. Yalnız sizlerden isteğim kanalımıza abone olmayı unutmamanızdır. Hemen başlayalım sorularımızın çözümüne. Birinci sorumuz, verilen çıkarma işleminin Burcu gerçek sonucunu, Caner ise eksilen ve çıkan sayıların en yakın birliğe yuvarlayarak tahmini sonucunu bulmuştur. Buna göre Burcu ile Caner'in buldukları sonuçlar arasındaki fark kaçtır demiş. Şimdi Burcu ne yapmış arkadaşlar? Gerçek sonucunu hesaplamış. Yani yetmiş iki bin beş yüz otuz sekizden altı bin yüz yirmi dokuzu çıkarmış. O halde çıkaralım bakalım kaç bulacak. on sekizden dokuzu çıkardık. dokuz oldu. Burada iki kalmıştı artık. Çıkardık. sıfır oldu. beşten bir çıktı. dört oldu. ikiden altı çıkmayacağı için bir onluk alınca burası on iki oldu. on ikiden altı çıkardık. altı oldu. Burada da artık altı kalmıştı. Bunu da aşağı indirdik. Daha sonra ne diyordu arkadaşlar? Caner vardı bir de. Caner ne yapmış? Eksilen ve çıkan sayıların en yakın birliğe yuvarlanmış şeklini hesaplamış. O zaman yetmiş iki bin beş yüz otuz sekizde binlik ikidir bakın. Yanına baktığımız zaman beş var. Eğer beş ve beşten büyükse binlik kısmını arttırıyorduk. Yani burası ne yapar? yetmiş üç bin yapar. Daha sonra altıya bakıyoruz, binler basamağı burası olduğu için yanına baktığımızda bir var ve o zaman burayı ne yapıyoruz? Siliyoruz. Yani ne olacak? altı bin olacak burası arkadaşlar. Çıkardığımız zaman sıfır oldu. sıfır, sıfır. Şurada üçten altı çıkmaz. on üçten altıyı çıkarırsak yedi oldu. Burada altı kalmıştı. Sonucu kaç bulduk? altmış yedi bin bulduk. Şimdi ikisi arasındaki farka bakacağız. altmış yedi binden altmış altı bin dört yüz dokuzu çıkaracağız. ondan dokuz çıktı bir. Burada dokuz kaldı. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Burada yine dokuz kalmıştı. dokuzdan dört çıkardık beş oldu. Burada altı kalmıştı sıfır ve sıfır oldu. Demek ki arkadaşlar aradaki fark beş yüz doksan birdir. Yani cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuz, verilen bölme işleminde üçgen ve yıldız birer rakamdır. Buna göre bunların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi yaparken bir kere altmış yedide yirmi beş olur. altmış yedide yirmi beş kaç sefer var? iki sefer var. iki sefer, iki ile yirmi beşi çarparsak elli olur. Şöyle yazalım isterseniz şurada bakın. Şuraya yirmi beş dedik. iki sefer var. elli oldu.
Çıkarınca şurada yedi oldu, bir oldu. Daha sonra bakın burada yedi olduğunu zaten söylemiş. yedi kere yirmi beş ne yapar? yüz yetmiş beş olur ve sonuç sıfır olmuş. Sonucun sıfır olması için burada üçgen yerine yazan sayı beş olmalı ki ben aşağı indirdiğimde şurada yüz yetmiş beşten yüz yetmiş beş çıksın, sıfır olsun. Demek ki arkadaşlar yıldız yerine gelen sayımız ikidir. Üçgen yerine gelen sayımız kaçtır? beştir. Bunların toplamını sormuş bize. Bu da yedi yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru. Verilen kalanlı bölme işleminde yıldız ve kare birer rakamdır. Buna göre yıldız ve kare işleminin toplamının sonucunun alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Bu bir kalanlı bölmeymiş ve üç, e, yıldızla karenin toplamının en büyük değerini soruyor bize. Şimdi en küçük değeri kalanın sıfır olması durumudur. Bu durumda sayımız otuz beş çarpı ondan üç yüz elli olur. Ama bu bir kalanlı bölme ise en az kaç olur o zaman burası? üç yüz elli bir olmalıdır. Peki en büyük değeri ne olur? otuz beş çarpı on. Burada bölen sayı otuz beş olduğu için kalan en fazla otuz dört olacaktır. Buna otuz dört eklersek elde edilebilecek en büyük sayı da üç yüz seksen dört olur. Demek ki bu sayı arkadaşlar üç yüz elli bir olabilir ya da üç yüz seksen dört olabilir ya da bunların arasındaki bir sayı olabilir. Şimdi yıldız yerine bakın şuradaki sayı gelecek. Kare yerine de buradaki sayı gelecek. O zaman toplam ne olabilir en büyük olarak düşünürsek sekiz artı dörtten on iki olabilir. Ama acaba daha fazlası olamaz mı? Biz bu sayıyı bu aralıkta olan üç yüz yetmiş dokuz olarak seçersek eğer yedi artı dokuzdan on altı buluruz. Bu da bize en büyük değeri vermiş olur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Ve dördüncü sorumuz, verilen çıkarma işleminde yıldız ve üçgen birer rakamdır. Buna göre yıldızla üçgenin toplamı kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar bir çıkarma işlemi var. yediden dört çıkarsa üç olur. Burada sıkıntı yok. Sonra sekizden üçgen çıkarılınca ne yapılmış? iki bulunmuş. O zaman üçgenin değeri nedir arkadaşlar? altıdır diyebiliriz. sekizden altı çıkarırsak iki kalır. Şimdi yıldızdan dokuz çıkarılınca dokuz kaldığına göre arkadaşlar o zaman yıldız yerine biz kaç yazarız? sekiz yazarız. Böylece beşten bir alınacak. Elde olur on sekiz. on sekizden dokuz çıktı, dokuz kaldı. beş yerine dört kaldı. dörtten dört de çıkarınca sıfır olmuş oldu. Bu durumda arkadaşlar yıldız yerine biz ne bulduk? sekiz bulduk. Üçgen yerine ne bulduk? altı bulduk. Toplayınca da on dört oldu. Cevabımız A seçeneğidir.
Beşinci sorumuz bir çarpma işlemi. Verilen çarpma işleminde kare, üçgen ve daire birer rakamdır demiş. Buna göre bu işlemin sonucunu soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakalım bu işlemi nasıl yapabiliriz? iki ile dördü çarptığımız zaman şurada daireyi elde ederiz. Kaç olur? sekiz olur. Demek ki biz iki ile şuradaki sayıyı çarpınca sekiz yüz kırk sekiz buluyoruz. O zaman sayıyı bulmak için sekiz yüz kırk sekizi ikiye böleriz. Bu da ne olur? dört yüz yirmi dört olur. Yani buradaki sayımız dört yüz yirmi dörttür. Ve buradan da anlıyoruz ki karenin değeri kaç olacak? dört olacak. Şimdi sıra geldi üçgeni bulmaya. Üçgenle dört yüz yirmi dört çarpıldığında bin iki yüz yetmiş iki bulunmuş. O zaman arkadaşlar üçgen için bir, iki, üç, dört gibi değerleri düşünebiliriz. bir olsaydı dört yüz yirmi dört olurdu, olmaz. iki olsa zaten sekiz yüz kırk sekiz olurdu. Bu da olmaz. üç olursa bin iki yüz yetmiş iki oluyor. O halde üçgen yerine de kaç gelecek? üç gelecek. Şimdi yerine yazalım bunları. Kareyi kaç bulmuştuk? dört bulduk. Üçgeni üç bulduk. Daireyi de sekiz bulduk. Şimdi bu işlemi yaparken önce parantezin içindeki işlemi yapıyorduk. üç ile sekizi çarparsak yirmi dört olur. dört ile de topladık mı yirmi sekiz buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorular, işlem yeteneğimiz eğer güzelse arkadaşlar çok zorlanacağımız sorular olmayacak. Ne demiş? E, kare ve üçgen birer doğal sayıdır. Buna göre kare çarpı on ikinin sonucu seksen dört, üçgen bölü kare altı ise üçgenin değerini sormuş. Şimdi şöyle düşüneceğiz bu soruda. Ben kareyi on iki ile çarptığımda seksen dört bulmuşsam kareyi bulmak için arkadaşlar seksen dördü on ikiye böleceğiz demektir. Buradan da kaç çıkar? yedi çıkar. Demek ki karenin sonucu yedi. O zaman geldik ikincisinde kare gördüğümüz yere, yani üçgen bölü karede kare gördüğüm yere yedi yazdım ve bunun sonucu altı olacak. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Ben hangi sayıyı yediye bölsem altı olur? E bunun içinde altı ile yediyi çarparız. kırk iki bulmuş oluruz. Üçgenin de değerini arkadaşlar. E zaten bize üçgeni sormuştu. Bu da A seçeneğinde verilmiş. Geldik yedinci sorumuza. Doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen on yedidir. Buna göre bölme işleminin kalanı en fazla kaç olur? Yani bir tane sayıyı diğer bir sayıya bölmüşüz arkadaşlar. Bölen kaçmış burada? on yediymiş. Bize kalanın en fazla kaç olabileceğini soruyor. Arkadaşlar kalan sıfırsa bu kalansız bölme olur. Tam bölünmüş olur. Kalan o zaman bir olabilir, iki olabilir. Böyle böyle en fazla kaç olabilir peki? on altı olabilir. Çünkü burası on yedi olmaz. E, bölenden küçük olmak zorundadır. Bu durumda e, kalanın en büyük değerinin on altı olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız B seçeneğidir.
Evet, geldik sekizinci soruya. Burada bir işlem yapılmış. Buna göre bize karenin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar yüz on bir sayısını aslında şöyle düşünebiliriz. Bu üçe bölünen bir sayıdır. yüz on bir sayısı üç çarpı otuz yedi demektir. Ben burada yüz on bir yerine üç çarpı otuz yedi, bir de ne var? Çarpı on bir yazarsam, bakın üç kere on bir kaçtır? otuz üçtür. Değişme özelliğini kullandım. Eşittir otuz yedi çarpı kare olacak. Şimdi bakın otuz yedi ile otuz üçün çarpımı otuz yedi ile kimin çarpımına eşit olur? Tabii ki otuz üçün çarpımına eşit olur. Yine değişme özelliğinden dolayı karenin değerinin otuz üç olduğunu söyleriz. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Burada yıldız, kare ve üçgenin birer rakam olduğunu vermiş. Bize kare ile üçgenin toplamını soruyor. Arkadaşlar bakın burada yıldızla karenin toplamı kaçtır demiş. yedi demiş. O zaman ben şu ikincisinde yıldızla karenin toplamını birlikte düşünerek yedi yazarsam yedi artı karenin sonucu on üç olmalı. O zaman kareyi bulmak için ne yaparız? on üçten yediyi çıkarırız. Bu da kaç yapar? altı yapar. Kareyi bulduk bakın. Yine diğerinde de yıldızla karenin toplamı yerine ne yaparım? yedi yazarım. Burada üçgenle topladığımızda sonucun kaç olması gerekiyormuş? on dört olması gerekiyormuş. O zaman üçgeni bulmak için on dörtten yediyi çıkarırız. Bu da kaç olur? yedi olur. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. altı ile yediyi toplarsak on üç olur. Cevabımız C seçeneğidir. onuncu sorumuz, Yusuf bir sayıyı yüz ile çarparken bu sayının binler basamağındaki sekiz rakamını altı görerek işlem yapıyor. Buna göre Yusuf'un bulduğu çarpım doğru çarpımdan ne kadar küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane sayı varmış. Diyelim ki bu sayı ne olsun? sekiz bin olsun. Bunu yüz ile çarpmış. Çarparsak ne olur kısa yoldan? sekiz ile biri çarparız. Yanına şuradaki üç sıfırı ve buradaki iki sıfır ekleriz. Yusuf'un bulduğu sonuç bu. Ama ne yapmış? sekizi altı görerek bu işlemi yapmış. O zaman bir de altı olsaydı ne olurdu? Ona bakalım. altı bin çarpı yüz dersek. Buradan da yine altı kere bir altı yapar. Yanına ne yapmamız lazım? beş tane sıfır eklememiz lazım. Aradaki farkı sormuş bize. Çıkarırsak eğer bunu sekizden altı çıktı. iki oldu. Yani sonuç iki yüz bin olur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir.
on birinci soru sıfır, bir, dört, beş, yedi, dokuz rakamları birer defa kullanılarak yazılabilecek altı basamaklı en büyük tek doğal sayı ile altı basamaklı en küçük çift doğal sayının farkı kaçtır demiş. Şimdi en büyüğünü yazalım arkadaşlar. Burada en büyük rakam dokuz olduğu için dokuz ile başlarım. dokuz, yedi, sonra beş, sonra dört, sonra sıfır, sonra bir. Neden sıfırı en sona yazmadım? Çünkü ne diyordu? Tek diyordu. Başlangıçtaki en büyük tek diyordu. O yüzden bir, birler basamağına gelecek şekilde yazdım. Daha sonra en küçüğü soruyor. Bu yüzden arkadaşlar bir ile başlatırım. sıfır derim. Çift dediği için bakın burada sıfır var çift olan, bir de dört var. Başka yok. O yüzden dördü en sağa aldım ki bu sayı bir çift sayı olsun. Şimdi biri kullandık, sıfırı kullandık, dördü kullandık. Geriye beş, yedi, dokuz kaldı. Onu da küçükten büyüğe doğru yazalım ki en küçük sayı olsun. Bu farkı sormuş bize. Çıkaralım şimdi. birden dört çıkmaz. on birden dört çıkınca yedi oldu. Burada kaldı dokuz. dokuzdan dokuz çıkarınca sıfır oldu. Burada artık üç kalmıştı. on üçten yedi çıkarırsak altı olur. Burada dört kalmıştı. bir alınca on dörtten beş çıkardık, dokuz oldu. Burada altı kalmıştı. altıdan sıfır çıkardık, altı oldu. Ve dokuzdan bir çıkarınca sekiz bulduk. O halde arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. on ikinci sorumuz verilen toplama işleminde B'nin yerine hangi rakam yazılamaz demiş. Şimdi arkadaşlar üç tane A'yı toplayınca dokuz olmuş ve burada da üç tane A'yı toplayınca dokuz olduğuna göre demek ki üç tane A'nın toplamı eldeli bir sayı olamaz. Çünkü eldeli olsaydı burası ne olurdu? on dokuz olurdu. O halde biz B yerine ne yapacağız arkadaşlar? Öyle bir sayı yazacağız ki buraya da yine sol tarafa elde devretmesin. B eğer sıfır olursa sıfır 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 toplamından burası sıfır olur. Ya da B bir olursa bir, bir, birden dolayı burası üç olur. Yine bakın elde devretmez. iki olursa B iki, iki, ikinin toplamından altı olur. Yine elde devretmez. Ama dört olursa bakın dört, dört, dörtten topladık mı on ikinin ikisi elde var bir diyeceğiz. Buraya dokuzun oraya ekledik mi on olacak. Dolayısıyla bu yanlış işlem olur. Yani biz B yerine dört yazamayız. Cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü soru bir çıkarma işleminde fark yetmiştir. Eksilen sayıdan yirmi çıkarılıp çıkana otuz eklenirse yeni fark kaç olur? Arkadaşlar rastgele iki tane sayı düşünebiliriz. Mesela ne diyelim? yüzden e, kaç çıkaralım? İşte otuz çıkaralım. Bunun sonucu kaç olacak? yetmiş olacak.
Sonucun yetmiş olduğunu söylemişti. Şimdi eksilen sayı burada kimdir? yüzdür. Bundan yirmi çıkaralım diyor. yüzden yirmi çıkarırsak ne olur? seksen olur. Çıkana otuz eklersek, çıkan zaten otuzdu bakın. Buna otuz daha eklersek ne olur? altmış olur. Yeni fark kaç oldu? yirmi oldu. Bize yeni farkı sormuştu zaten. Cevabımız B seçeneğidir. Bunu istediğiniz sayı için yapabilirsiniz. Hepsinde aynı sonucu bulacaksınız. on dördüncü soru. Bir A sayısı on sekiz ile çarpılıyor. Çarpma işlemi sonuçlandığında A sayısının yüzler basamağındaki rakamın üç olduğu, üç olduğu halde sekiz olarak alındığı fark ediliyor. Buna göre çarpım ne kadar fazla bulunmuştur? Şimdi arkadaşlar A sayısı mesela kaç olsun? İşte e, ne demişti burada? Yüzler basamağındaki rakam üç olduğu halde sekiz yüz görünmüş. O zaman üç yüz olsun bu. on sekiz ile çarparsak ne buluruz? Bir de bunu yanlışlıkla sekiz yüz olarak görürsek kaç olur? Buna bakacağız. Arkadaşlar bu işlemi uzun uzun yapmadan da bulabiliriz. sekiz yüzden üç yüzü çıkarırsak kaç olur? beş yüz. beş yüz ile on sekizi çarpsak zaten bu farkı buluruz. Bu da arkadaşlar dokuz bin yapar. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geldik son sorumuza. Bir voleybol maçı için dokuz yüz doksan altı tane bilet satılmıştır. Bir biletin fiyatı otuz sekiz lira olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen gelirin T L olarak en yakın tahminidir demiş. Şimdi arkadaşlar dokuz yüz doksan altıyı tahmini olarak ne düşünürüz? bin düşünürüz ki kolay hesaplayalım. Ee, ve bilet fiyatı otuz sekiz lira olduğuna göre bunu da tahmini olarak kırk lira gibi düşünürüz. Elde edilen geliri bulmak için bunları birbiriyle çarparız. Kısa yoldan çarparken dört ile biri çarparız dört. Yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır ekleriz. Bu da kırk bin lira yapar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Böylece arkadaşlar doğal sayılarla işlemler konusunda birinci adım olarak birinci videomuzun sorularını bitirmiş olduk. Bundan sonra iki serimiz daha var doğal sayılarla işlemlerden. Ee, kanalımızda arkadaşlar deneme çözümlerimiz var, çıkmış soru çözümleri var. Bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.